Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Erzincan birinci Noter Başkatibi Ercan Aydan. Milli Piyango İdaresi ile e, Milli Piyango İdaresi'nin izniyle düzenlemiş olunan eşya piyangosunda toplam seksen dört bin yüz doksan beş bilet.
Bir şey soracağım. Ya Erzincan'ın nüfusu nedir ki seksen dört bin katılım olmuş?
Şimdi birden fazla bilet alanlar var. Mesela bir kişinin...
Vallahi bravo o zaman. Erzincan yüz elli bin, yüz otuz bin civarlarında. Tebrik ediyoruz yani. yüz altmış beş mi? Bravo. Ya-, yarıdan fazla katılan olmuş. Tebrik ediyoruz bu büyük, müthiş katılım için öncelikle. Onunla birlikte önce asilleri çekeceğiz. Daha sonra sizler yedekleri çekiyor olacaksınız. Ee, halk çekilişi olduğu için halkı temsilen beş arkadaşımız gelecek. beş izleyenimiz gelecek. Doğru mu efendim? Gitmeyin. Gitmeyin.
Doğrudur Vatan Bey, evet.
Doğru, doğru. Ya biraz yaşı, yaşı büyük olacak. Küçükler olmaz. Tamam. Sizi alacağım ama bayanlardan hiç yok mu? Yok, bir yok, hiçbir şey yok. Ben karıştırın dediğimde sol elleriniz arkada olacak böyle. Sağ elleriniz karıştıracak bakmadan. Çek! seksen bin sekiz yüz iki. Atma. Hem kafadan atma, hem yalan atma, hem hiçbir şey atma. Topları da sakın yerine atma. seksen bin sekiz yüz iki. Alo.
Efendim?
Ee, Murat Bey'le görüşecektim.
Buyurun.
Ee, Murat Karaoğlan. Ee, Murat Bey, e, e, göreviniz nedir acaba?
Doğru.
Öğrenebilir miyim? Ben Canpark A V M'den arıyorum. Çocuk?
Çocuk yok. Zaten dördüncü ayda evlendim Vatan Bey.
Yaş kaç?
Yaş otuz efendim.
Peki araba var mıydı araba?
Araba vallahi borç harçla krediyle bir tane aldık.
Evet, o olmaz tabii. Ben size bir tane Volkswagen Passat iki bin on altı model sıfır kilometre Canpark A V M'den Volkswagen Passat kazandınız desem.
Evet. Vallahi size bir değil yani iki tane üç tane takım elbise alırım herhalde.
Ama bir tane şartım var. Şu anda saat dörde çeyrek var.
Evet. Din...
Yakın mısınız A V M'ye?
Evet. Vallahi A V M'ye yakınım ama şu an görevliyim Vatan Bey ben. Ee, karakol...
on beş dakika içerisinde kazanmış olduğunuz Volkswagen Passat'ı geldiniz, burada anahtar teslim olarak aldınız aldınız. Almadınız, yedek oyuncuya giderim.
on beş dakika yalnız birazcık kısa bir süre. Birazcık süreyi uzatma şansımız olmaz mı?
Peki uzatalım mı arkadaşlar? on altı otuz, kırk beş dakikam var. Seni bekliyoruz Murat. Araban hayırlı uğurlu olsun, anahtarını vereceğiz. Komutanım gel al arabanı.
Tamam.
Nasıl?
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl izin aldın öncelikle?
Karakol komutanımızdan müsaade istedim. Bir sıfır araba alıp geleceğim dedim. O da anlayışla karşıladı. Geldim.
Şimdi canım arkadaşım bir saat dörde kadar demiştik. Dördü bir geçe geldin. Arabayı veremiyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz seni. Ya bu kadar da tok gönüllü ya. Bir şey söyleyeceğim. Satacağım mı bineceğim mi?
Bineceğim ben, kullanacağım kendim.
Kendi arabanı satarsın buna benim. Çok güzel bir araba abi. Sıfır bir araba ya. Alsan parayla alaman yani öyle diyeyim.
Aynen öyle yani. Aynen öyle. Kendiminkini satıp ona bineceğim artık.
Alican'a şöyle kocaman bir alkış. Yerine gitti. Yeni evli. Asker. Daha dört ay olmuş. Borç batağında.
Liralık yani o civarda e, belli zaman aralıklarında alışveriş yaptık. Çekilişe katıldık. Eşime de zaten çıkarsa senin adını alacağım diye söz vermiştim. Eşimin adını alacağım arabayı.
Yasemin Polat.
E, diğerini satıp artık buna bineceğiz. Nasip buymuş. Çok teşekkür ediyorum herkese de.
Yasemin Turan. Evet, son televizyonu çekiyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz? Ben e, askeri personelim, jandarmada astsubayım kendim.
Çektik.
E, burada yaptığımız alışverişte yani şu an heyecanlıyım birazcık da ne diyeceğimi de bilmiyorum yani şaka gibi gerçekten.
otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz. otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz.
Yani sonunda bize gelecek diyorduk, arkadaşlarla şakalaşıyorduk, hatta onun muhabbeti oldu, sana çıkmış dediler. Hayırlısı buymuş demek ki. Çok